Şimdi dilerseniz öykümüze dönelim. Cazın İstanbul'daki serüvenini kaldığımız yerden sürdürelim. Sevgili izleyiciler, 1930'ların sonlarına doğru Almanya'da güçlenmeye başlayan ırkçı baskılar yüzünden bu ülkedeki çalışma olanaklarını yitiren Amerika Birleşik Devletleri kökenli siyah caz müzisyenlerinin yanı sıra baskıların asıl hedefi olan Yahudi caz müzisyenlerinin dağıldığı kentler arasında İstanbul'da vardı. Bu ilk yakınlaşmalar sonucu öncelikle İstanbul'da yaşayan Hristiyan ve Musevi azınlık arasında caz müziğine ilgi duyanlara rastlamaya, İstanbul'daki ilk caz müzisyenlere yetişmeye başladı. Swing dönemine girildiğinde ise Hindistan'da bulunduğu sıralarda caz müziğine ilgi duyan alto saksafoncu İbrahim Özgür, Ateş Böcekleri adlı üçlüsünü Almanya'da şeflik eğitimi gören tromboncu Guido Kornfield de aralarında, yine trombon çalan ünlü Arto, kardeşi Dikran Haçaturyan'ın ve davulcu Şadan Çaylıgil'in de bulunduğu büyük orkestrasını kurmuştu. Sevgili seyirciler, Arto ve Dikran Haçaturyan sonraki yıllarda çok ünlenecek olan klarnetçi ve alto saksafoncu Hrant Lüsükyan'ın da aralarında olduğu Swing Amatör adlı topluluklarıyla ilk konserlerini 1941'de Beyoğlu'ndaki Saray Sineması'nda verdiler. Konserin bilet fiyatlarını tahmin edebilir misin Kerem?
Ben biraz desteksiz atacağım ama 20 lira falan mı acaba o zamanlarda?
2,5-3 lira. <laughs> Epey de yaklaştın. 2,5-3 liraymış bu Saray Sineması'ndaki konser fiyatları. Sevgili izleyiciler, Hrant Lüsükyan daha sonra İstanbul'un ilk profesyonel yerli caz topluluğunu da kuracaktı. Ünlü Orhan Avşar da bu topluluğun üyeleri arasındaydı. Evet Kerem, senin Hrant Lüsükyan'la hiçbir şeyin oldu mu, onu dinleyebildin mi?
Dinledim. Hrant Lüsükyan, Altan İlter'le birlikte beraber dolaşırlardı zaten.
Evet, doğru.
1982 yıllarında Taksim'de Bodrum Jazz Kulüp vardı. Şimdi oraların park oldu, bir şeyler oldu. Gene bir akşam oradaydık. Jam session vardı içeride. Hrant Lüsükyan gene fularıyla, elindeki klarnet çantasıyla, elbisesiyle Altan abiyle birlikte geldiler oraya. Ondan sonra halbuki bir parçada da beraber çaldık. Ondan sonra <laughs> çok başkaları çıktı. Gürültüden rahatsız oldu, sinirlenip çıkmıştı dışarı.
Evet.
O hala aklımda kalır.
O şey değildi hakikaten, yani eğer kafasına göre değilse, olaylar istediği gibi gitmezse hiç.
Mutlu olmuyordu ve çıkıp.
Evet. Keremciğim.